son dönemde sıkça duyduğumuz, sıkça gördüğümüz bir telefon markası var. Infinix. Bir süre önce ülkemize gelen gelir gelmez geldi üretime başlayan Infinix'i daha önce anlatmıştım. Kanalı yakından takip edenler hatırlar. 10 dakikada şarj olan ve rengini değiştirebilen bir telefon yapmıştım. Ancak bu defa konumuz farklı olacak. Çünkü bu defa fiyat odaklı yeni modeline Hat 10T'ye bakacağız. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve gelin hep birlikte detaylara başlayalım. önce markadan bahsedeyim. Çünkü buradaki konsept Oppo ve Realme'nin bağlı olduğu BBK grubuna oldukça yakın. Çünkü Infinix başka telefon markaları da olan Transion Holding'in bir parçası. Onların bir markası. Grubun diğer markaları ise Tekno ve Itel. Bilenler fark edecektir. Tekno da ülkemize geldi. Ancak beraber değiller. İki ayrı ekip, iki ayrı stratejiyle yoluna devam ediyor. Yalnız bu grubun iki önemli özelliği var. Bir, Transyon Holding bilindik ülkelerde büyük rakiplerle mücadele etmek yerine Afrika'ya yoğunlaştı ve kıtanın bir numarası olmayı başardı. Bunun sebebi doğru özellikler sunmasıydı. Afrika ülkelerinde günlük yaşamı etkileyen en önemli sorunların başında enerji geliyor. Pek çok ülkede sağlıklı bir elektrik altyapısı bulunmuyor. İşte bu yüzden Infinix'in modelleri düşük ışıkta daha koyu ten rengini optimize bir kamerayla geliyor. Ayrıca doğası gereği güçlü bir batarya performansı sağlıyordu. Bunların etkisiyle kıtanın en sevilen markalarından biri olmayı başardı. 2. Infinix'in kuruluş hikayesi biraz daha farklı. Fransız Sagam şirketinin katkısıyla 2013'te yola çıkan marka belki de bunun etkisiyle telefonlarını Fransa'da tasarlıyor. Ve yaptığı telefonlarla genç kullanıcıları hedef alıyor. Hatta farklı segmentlerde tasarım ödülü kazandığı telefonları da bulunuyor. Evet tüm bu detaylardan sonra Infinix'i biraz daha yakından tanıdığımıza göre şimdi isterseniz Hot 10T'yi kutusundan çıkartalım ve beraberinde hangi aksesuarlar geliyor bunlara biraz daha yakından bakalım. giriş ve orta segment arasında konuşlanan Haton T, beraberinde 10 wattlık şarj adaptörü, mikro USB kablosu, sert plastikten yapılmış koruma kılıfı, ekran koruyucusu ve dökümanlarla geliyor. Kutu içeriği hiç fena değil ancak ekran koruyucusu üretim aşamasında takılabilirmiş. Koruyucu kılıf ise kenarlardan darbe emmek üzerine tasarlanmış. Bu gerçekten güzel. Ancak sim kart yuvasını da örtüyor. Yani ikinci telefon olarak kullanıp sık sık sim kart takmak isterseniz kılıfı çıkarmanız gerekiyor. Gelelim kulaklığa. Bu fiyat seviyesindeki bir cihazın kulaklığından ne bekliyorsanız aslında onu alıyorsunuz. Tiz ağırlıklı bir yapısı var. Ses çıkış gücü hiç fena değil ancak vokaller boğucu. Pek çok kişinin iletişim ve eğlence ihtiyacına karşılık verecektir. Ha hazır eğlence demişken kulaklık aynı zamanda anten görevi görüyor. Yani radyonun çalışması için yanınızda olması gerekiyor. Mikrofon kalitesini ise gelin hep birlikte dinleyelim. Şu anda bu kaydı Hatonte'nin kendi mikrofonu üzerinden yapıyorum. Şu anda bu kaydı Hatonte'nin kulaklık mikrofonu üzerinden yapıyorum. Dip gürültü konusunda kulaklığın mikrofonu daha iyi. Ancak konuşurken ağzınıza yaklaştırmanıza fayda var. Infinix Saturn T kendi segmentinde şık görünen büyük bir telefon. Ama gerçekten bakın gerçekten büyük bir telefon çünkü bu telefonun 6.8 inç boyutunda devasa bir ekranı var. Hem arkasında hem de kenar çerçevesinde plastik materyal kullanılan Haton T'de su damlası çentik tercih edilmiş. Yalnız güzel bir detay var. Çentiği saran çerçevenin hem sağında hem de solunda LED flash bulunuyor. Evet yanlış duymadınız. Bu telefonun ön kısmında bu telefonun ön kamerası için iki tane depth flash bulunuyor. Yani amaç öz çekim performansını mümkün olduğu kadar yüksek tutmak. Birazdan konuşacağız. Kontrol butonlarının sağ tarafta sim ve kart okuyucusunun sol tarafta konuşlandığı telefonda tuşlara erişmek kolay. Üstelik basma hissiyatları da gerçekten güzel. Cihazın diğer bağlantıları alt tarafta toplanmış. 3.5 mm kulaklık jacki, hoparlör ve micro USB konektörü. Ancak bu telefona USB tip C konektörü yakışırmış. Keşke olsaymış. Cihazın arka tarafında dokuluşuk bir tasarım yapılmış. Genel görünümü güzel. Ancak parmak izi okuma sensörü kamera yakın. Belki biraz daha aşağı alınabilirmiş. Bu arada telefon işçilik anlamında iyi duruyor. Yeri gelmişken söyleyelim. Infinix Saton T Türkiye'de üretilen bir telefon. Büyük bir telefon olduğu için tek elle kullanmak pek kolay değil. Evet yazılım seviyesinde tek elle kullanım modu var. Yok değil. Ancak fiziksel ölçüleri itibariyle bu telefon çift elle kullanıma çok daha yatkın. Ancak kullanım hissiyatı gerçekten iyi. Materyal tercihinde de herhangi bir problemle karşılaşmadım. Bendeki cihazın rengi okyanus kaybı olarak geçiyor. Ancak yeşil, mor ve siyah gibi seçenekler de var. Kalınlığı 9.2 mm olan cihaz segmentinde yeni bir tasarım etkisi yaratmıyor belki ama hiç fena da görünmüyor. Kimdiriniz ekran kasa oranında çene çerçeveye yoğunlaşabilirsiniz. Ancak bu seviyedeki diğer pek çok cihazda olduğu gibi alt çerçeve kendisini belli ediyor. Kısacası malzeme kalitesi, tasarım ve işçilik anlamında bu segmentteki beklentilerimi karşılayabilen bir telefon oldu Infinix A10T. Infinix Hot 10T için üzerinde durulan en önemli özelliklerin başında ekran geliyor. Çünkü 6.8 inç boyutundaki IPS ekran 90 Hz yenileme hızı sunuyor. Yenileme hızının daha yüksek olması demek desteklenen uygulamalarda deneyimin daha keyifli. Arayüzün ya da içeriğin daha akıcı görünmesi demek. Bu açıdan bakıldığında teknik olarak iyi bir avantaj. Özellikle bu fiyat sınıfında. Arzu ederseniz cihaz 60 Hz alabilir ya da otomatik olarak kullanabilirsiniz. Yani cihaz 60 Hz ile 90 Hz arasında otomatik olarak geçiş yapıyor. Hazır hızdan bahsetmişken ekranın sahip olduğu dokunmatik örnekleme hızı da 80 Hz yani dokunmayla kontrolün daha hızlı gerçekleşebilmesi adına performanslı bir kombinasyon hedeflenmiş. Bu arada boyuttan bahsettik ama çözünürlüğü konuşmadık. Ekranın çözünürlüğü 1640 720 piksel yani HD+. Tabii ki yüksek çözünürlük demek daha keskin, daha iyi bir görsel deneyim demek. Ancak Infinix'in tercihi Full HD yerine HD ama daha yüksek hızlı bir HD'den yana olmuş. Yani kendi segmentinde en hızlı ekranı sunma iddiasıyla geliyor Infinix 10 T. IPS panel kullanan ekranın görüş açıları iyi, parlaklığı da sınıf standartlarına makul. Açık açıkçası beni rahatsız eden herhangi bir durumla karşılaşmadım. YouTube merkezi bir kullanım deneyimi esnasında ekran pek çok kişiye özellikle de eski bir cihazdan geçen kullanıcılara sağlıklı yanıt verecektir. Ama Netflix özelinde Wi-Fi L3 sertifikasından dolayı oynatma çözünürlüğü SD olacaktır. Aslında cihazın donanımı bundan daha fazlasına uygun. Zira Netflix'in kendi sitesinde de bu cihazın sahip olduğu Mediatek Helio G70 yüksek çözünürlükte desteklenen platformlardan biri gibi görünüyor. Ekran konusunda hoşuma giden bir başka detay ise ayar seçenekleri. Göz bakımı ve koyu tema gibi özellikleri ek olarak Olarak, ekranın yenileme hızını değiştirip dokunmatik örnekleme hızını optimize edebiliyorsunuz. Bu arada ekranın HD Plus çözünürlüğü sahip olması kullanım hedefiniz çerçevesinde bazı avantajlar getirebilir. Örneğin daha iyi pil ömrü ve daha akıcı grafikler gibi. Çünkü çözünürlük arttıkça grafik birimin üzerindeki yük de arttığı için oyun performansı gerileme yaşayabiliyor. Ama dediğim gibi burada sizin ne istediğiniz ve neye hedeflediğiniz ya da telefon aralıklı olarak ne için kullanacağınız büyük önem taşıyor. İşlemciye geçmeden önce biraz da biyometrik güvenlikten bahsedeyim. Bu telefonun arka kısmında bir tane parmak izi okuma sensörü bulunuyor. Ama aynı telefon ön kamera yardımıyla yüz tanıma sistemi üzerinden de kilit ekranı açıp ana ekrana ulaşmanızı sağlayabiliyor. Samimi olmam gerekirse bu telefonun sahip olduğu biyometrik güvenlik özellikleri gerçekten çok iyi çalışıyor. Beklediğimden çok daha hızlı ve çok daha isabetli görev yapabiliyor. İnanılmaz hızlı. Daha fazla güvenlik istiyorsanız ikisini birden kullanabilir. İkisini birden aktif edebilirsiniz ama güvenli bir ortamdaysanız herhangi bir risk olduğunu düşünmüyorsanız telefonu sahip olduğu yüz tanıma sistemi hızıyla gerçekten büyük keyif veriyor. Çünkü biyometrik güvenlik sistemi düşündüğümden ya da beklediğimden çok daha iyi çıkan bir telefon oldu Infinix A10T. Infinix Hot 10T Mediatek'in Helio G70 platformundan güç alıyor. Performans odaklı 2 çekirdeği 2000 MHz, tasarruf odaklı 6 çekirdeği ise 1700 MHz'de çalışan bu platforma çift çekirdekli Mali G52 grafik birim yani GPU'su eşlik ediyor. Bu platform yani Mediatek Helio G70, Qualcomm tarafında Snapdragon 665'e rakip ama sunduğu performans biraz daha iyi. Hot 10T sahip olduğu diğer özelliklerle birlikte iyi bir oyun deneyimi vaat ediyor. Daha iyi performans için özel bir oyun moduna sahip olan telefon, dinamik bağlantı hissini bu özellik sayesinde sayesinde işlemci ve grafik birimin daha rahat çalışmasını sağlıyor. Oyunda mümkün olan en yüksek performansın cihaz tarafından verilmesini hedefliyor. Aynı zamanda bildirim engelleme ve bellek boşaltma gibi oyuna özel bazı başka dokunuşları da yapabiliyor. Arayüz bu konuda gerçekten çok fazla seçenek sunuyor. HD Plus bir ekrana sahip olduğu için Helio G70 ile birlikte denediğim oyunlar gerçekten iyi çalışıyordu. Rapor edeceğim özel bir durumla karşılaşmadım. Grafik yön yeni nesil oyunlardan örneğin PUBG ile yaptığım testlerde şunu gördüm. PUBG Haton T üzerinde HD kalitelerinde yüksek kare hızıyla otomatik olarak başlayabiliyor ve genel olarak iyi çalışıyor. Telefonda 4 GB RAM ve 128 GB depolama kapasitesi bulunuyor. Depolama için eMMC 5.1 standartına depolama çipi kullanılmış. Ve tek bir kapasite olarak geliyor. Yani Haton T'de şu an Türkiye'de sunulan tek kapasite seçeneği 128 GB. Ama az önce de ifade ettiğim üzere bu telefona microSD hafıza kartı takabiliyorsunuz. Sol üst tarafta bulunan sim kart yuvası iki tane sim karta ve bir tane microSD hafıza kartına ev sahipliği yapabiliyor. Infinix Saton T'nin arka kamera sistemi üçlü yapıya sahip. Ana kamera 48 megapiksel çözünürlüğünde. Aynı zamanda 2 megapiksel derinlik kamerası, bir de sahne algılamadan sorumlu olan yapay zeka kamerası bulunuyor. Ama ne yazık ki yapay zeka kamerası yani sahne tanıma kamerası hakkında internet ortamında çok fazla bilgi bulunmuyor. Fakat şunu söyleyebilirim ki Infinix Saton T bu segmentte ya da buna benzer fiyat segmentinde sahne algılamayı en iyi yapan telefonlardan bir tanesi. Telefon standart olarak 48 megapiksel görüntü kaydı yapmıyor. Sizin bu modu seçmeniz gerekiyor. Video tarafında ise 2K çözünürlüğe çıkabiliyorsunuz. Açıkçası son dönemde pek gördüğümüz bir çözünürlük seçeneği değil bu. Evet Full HD'yi biliyoruz, evet 4K'yı biliyoruz ancak Infinix Atom T hem ön kamerasında hem de arka kamerasında video çözünürlüğü olarak 2K'ya çıkabilen bir telefon. İlginç bir tercih olmuş ama eğer görüntü kalitesini arttıracaksa tabii ki Full HD'de kalmak yerine 2K ile yol devam etmek elbette ki iyi bir seçenek. Birazdan örnekleri göreceğiz zaten. Telefonda çok sayıda kamera özelliği var. Porte moduna tutun da video bokeh moduna kadar yani videodaki portre moduna kadar pek çok özellikle istifade edebilirsiniz. Ancak tüm bunlar arasında benim en çok hoşuma giden en beğendiğim özellik gece modu oldu. Kayıt süresini birkaç saniye uzatıyor ancak doğru sahnede dikkat çekici sonuçlar veriyor. 0.8 mikronluk piksellerden oluşan ana kamera sensörü daha iyi bir ışık kazancı için 4'ü bir arada piksel kullanımına geçebiliyor. Ayrıca f1.8 diyafram ve altı parçalı lensle geliyor. Göz takibiyle odaklama gibi özellikleri de bulunan kamera sisteminde az önce de ifade ettiğim üzere hoşuma en fazla giden detay performansını en beğendiğim özellik gece çekim modu oldu. Özellikle sosyal medya paylaşımları için yani kaydır bak mantığıyla hızlı tüketilen içeriklerde iyi bir performans var kameranın. Eski nesil bir cihazdan bu telefona geçecek olanlar için de kamerası tatminkar gelecek mutlu edecektir muhtemelen. Gece modu gerçekten güzel. Zaten iyi ışık koşullarında da iyi çeken bir kamera sistemi olduğunu söyleyebilirim. Eğlenceli bazı araçları da var. Kullanıp keşfetme kısmını artık size bırakıyorum. Telefonun sahip olduğu 8 megapiksel ön kamera beklentileri karşılıyor. Bu segment bir cihazın ön kamerası ne kadar performans verebilirse bu telefonda o kadar veriyor. Ha. Bazı sürpriz özel özellikleri yok değil. Az önce de ifade ettiğim üzere aynı arka kamerada olduğu gibi ön kamerada iki k çözünürlükle video kaydı gerçekleştirebiliyor. Az önce yine arka kamera sisteminde yaptım yorum burada da yapmak isterim. Oynama kısmı bazı özellikleri keşfetme kısmı size bırakıyorum ama bu telefon kendi segmentindeki ön kamera başarımı anlamında tatminkar sonuçlar vermeyi başarıyor en azından test ettiğim kadarıyla. Infinix Haton T'nin yazılım arayüzü beklentimin üzerinde bir akıcılığa sahip. Android 11 üzerinde şirket tarafından geliştirilen XOS arayüzünün 7.6 versiyonuyla çalışan bu telefonda çok sayıda özelleştirme ilginç bazı özellikler var. Dikkatimi çeken bazı özelleştirmeler şu şekilde. bir Hırsızlık uyarısı. Örneğin kamuya açık kalabalık bir ortamda telefonu şarja taktınız diyelim. Birisi şarjdan çıkardığı anda telefon alarm vermeye başlıyor. 2. Tek elle kullanım optimizasyonları. Büyük bir ekran olduğu için bu özellik önemli. İsterseniz arayüzü küçültebilir, isterseniz sağ ya da sol taraftan ortaya doğru çekerek hızlı erişim menüsüne ulaşabilirsiniz. Bu menü yardımıyla pek çok uygulamaya kısa yol atayabilir, kolayca başlatabilirsiniz. 3. Gelişmiş çocuk modu. Evet, başka telefonlarda da çocuk modu var. Kullandık, test ettik. Ancak Infinix epey fazla detay sunuyor. Kullanım detaylarını görebilir, tek kullanımlık süre ya da data kullanımı sınırı getirebilir, kötü duruş uyarısı ya da göz koruma modunu aktif edebilirsiniz. Gerçekten kapsamlı Aksamlı güzel bir çocuk modu var. Eğer bu telefonu çocuğunuza telefon olarak almak istiyorsanız ya da bu telefonu çocuğunuza arayarak kullanması için veriyorsanız bu modları aktif edebilir, daha verimli bir kullanım ortamı sağlayabilirsiniz. 4. Sosyal medya uzmanlığı. Evet yanlış duymadınız bu telefon tam bir sosyal medya canavarı. Özellikle de söz konusu WhatsApp olduğu zaman. Çünkü Turbo Sosyal adı verilen bir özellik yardımı ile WhatsApp'ta sesli ve görüntülü iletişim esnasında sesinizi değiştirebilir. Hatta sesli aramaları kaydedebilirsiniz. Sadece bunlar da değil. Görüntülü konuşma esnasında yani WhatsApp'ta video konferans yaparken yüz güzelleştirme uygulayabilir. Aynı zamanda geri çağrılan yani size yollandıktan hemen sonra silinen mesajları da görebilirsiniz. Tabii ki tüm bunların dışında alındı bilgisini karşı tarafa belli etmeden gelen mesajları okumak da mümkün. Açıkçası az önce de ifade ettiğim üzere tam bir WhatsApp telefonu olmuş Infinix Saturn Gerçekten ilginç, eğlenceli, merak uyandıran bir takım özellikleri var. Evet haklısınız. Buna benzer yetenekleri sunan belki 3. parti yazılım ya da uygulamalar vardır. Ancak WhatsApp'la ilgili söylediğim özellikler bu telefonu entegre olarak, arayüzün parçası olarak geliyor. Bu gerçekten hoş bir detay olmuş. Telefonu özelleştiren, farklılaştıran yeteneklerden birisi gibi duruyor. Açıkçası ben kullandım ve vadetli özellikleri yapan bir telefon Infinix Hot 10 ne zaman WhatsApp'ı kullanırken. Ha, son bir not olarak şunları da ekleyeyim. WhatsApp mesajı geldiği zaman LED'leri yakarak size bildirimde bulunabiliyor. Aynı zamanda WhatsApp modu çerçevesinde evet bu telefonda bir WhatsApp modu da var. Onu aktif ettiğiniz anda telefon şöyle çalışıyor. İnternet bağlantısını yani data kullanımını sadece WhatsApp kullanıyor. Diğer hiçbir uygulama internete çıkamıyor. Dediğim de size WhatsApp telefon yapsa nasıl olurdu? Belki de buna benzer şekilde çalışır. Emin değilim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sadece bunlar da değil. Ayarlar kısmından özellikler plus isimli bölüme gittiğiniz zaman orada çok daha fazla seçenek, çok daha fazla özelleştirme görüyorsunuz. Açıkçası bu kadar derin kişiselleştirmeye, bu denli özelleştirmeye rağmen arayüzün sunmuş olduğu akıcılık gerçekten keyifli olmuş. Ha daha iyi olabilir miydi? Evet elbette. Diğer telefonlarda olduğu gibi bu telefonla daha iyi olabilirdi. Örneğin bu telefon Infinix Saturn T ön yüklü çok sayıda uygulamayla geliyor. En azından bir kısmı çıkartılabilir. Play yani Android'in kendi uygulama marketinin yanı sıra Infinix kendi uygulama marketini de koymuş. Aynı Samsung'da olduğu gibi. E biraz da diğer özelliklerinden bahsedeyim. 5000 mAh kapasiteli bataryaya sahip olan Infinix Hoton T PC Mark'ın pil testinden en yüksek ekran parlaklığı ve 60 Hz tazeleme hızıyla Wi-Fi ve senkronizasyonlar aktif şekilde 8,5 saate yakın bir performans gösterdi. Sonrasında da hala 120 pil kaldığını dikkate aldığımız zaman bu telefon 10 saat civarında çalışabilir. Ama sim kart takarak aktif olarak kullanmaya başladığımız zaman ekran açık süresi genelde 7 saat civarında seyrediyor. Yani yoğun ve yüklü olmayan bir kullanım ile 2 güne kadar pil performansı elde etmek pek hala mümkün olabilir ama oyun odaklı daha aktif bir kullanımda süre elbette ki düşecektir. O açıdan bakıldığında bir günü kolaylıkla çıkaran bir telefon Infinix Atom T. Kullanım şeklinize bağlı olarak biraz oyun, biraz da eğlence, biraz iletişim gibi bir kullanım, karma kullanım esnasında 1,5 günler görülebilir. Ama çok fazla oyun oynandığı vakitlerde sistemin tamamının yük altına girdiği durumlarda tabii ki kullanım süresi düşecektir. Yani pil süresi biraz da telefonu nasıl kullandığınız ile ilgili ama PCMark testini bu noktada referans alabilir, kendi telefonunuza kıyaslayabilirsiniz. Infinix Hot 10T'nin yük altına girdiği durumda ortaya çıkan termal stres makul, tolere edilebilir düzeyde. Mono hoparlörün ses çıkış gücü iyi. Bir yurt odasında ya da sakin bir ortamda bir şeyler izlemek için yeterli gelebilir. Onun dışında gerek sesli görüşme gerekse de şebeke bağlantısı ve Wi-Fi performansı anlamında sıra dışı bir durum ya da sorunla karşılaşmadım. Şebeke bağlantısı demişken Infinix Hot 10T çift sim kart desteğiyle geliyor ve aynı yuvaya isterseniz micro SD kart Tu sabe Tabii ki rekabet çerçevesinde piyasada nasıl bir performans göstereceğini zamanla göreceğiz ve anlayacağız. Onu tekrar konuşuruz belki ama sahip olduğu özelliklerle ilginç yazılım yetenekleri değişik fonksiyonlarıyla piyasaya renk getiren önemli bir telefon olduğunu düşünüyorum. Infinix Haton T'nin. Hatta Haton T'den sonra Infinix markası Türkiye'ye başka telefonlar da getirecek. Başka modeller de piyasaya sürecek. Orada belki Infinix'in Note serisi, Note 10 serisi ve yakın zamanda duyurusu yapılan Note 11 serisiyle birlikte orta segment telefon yarışında rekabet alevlenebilir. Rekabette yeni dengeler oluşmaya başlayabilir. Çünkü rekabetin artması demek, yeni markaların gelmesi demek, yepyeni modellerin piyasaya girmesi demek, rekabet çerçevesinde belki de fiyatların bizim deyimizde düşmesi buna bağlı olarak yeni dengelerin oluşması demek. Bakalım bekleyip göreceğiz ama Infinix'in tabii ki gelmesi önemli. Gelir gelmez yerli üretime başlaması da anlamda önemli. Aynı zamanda bu telefonun sunduğu bir takım özellikler de gerçekten ilginç ve merak edilebilir düzeyde özellikler. Evet, tüm detaylardan sonra her videoda söylediğim gibi izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yaptığınız fedakarlıktan doluyum. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da ErdozZay ya da fx77 yazarak bana ulaşabilir, arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.